Evet Hanzade.
Yani Yunus Emre ile başlayayım çünkü kısa keseceğim onu. Ee, onluk bir durum olmadığı için yorumlarımı ona harcamak istemiyorum. Gerçekten maşallah dedik, kırk gün e, yaşamadı. Onluk bir durum yoktu ve çok güzel bir çizgide gidiyordu. Ama dün akşam e, gereksiz bir girişi oldu. Ha ama şunu söyleyeyim. Hakan'la Yunus Emre kavga ederken araya giren Atakan'a yaver demediniz. O zaman da Atakan'la kavga eden Ogeday'da takımı ve Atakan adına araya giren Yunus Emre'ye de yaver neden diyorsunuz aslında bakıldığında. Tamamen bu algı e, yönetimidir. Yani aynı hamlede Atakan araya girdiğinde kimse o Atakan yaver hoş geldin demedi diyemez de kolay kolay. O yüzden keşke yarışmacıları e, o anlamda ayırmasalar. Şöyle, konu tamamen Ogeday ve Atakan arasında bence. Atakan'ın nehre girmesinin gösteri yapmak amacı falan hiç öyle bir şey yok. Atakan son derece üzüldüğü ve yenildiği bir oyun sonunda gerçekten bench'te de konuşmalar yükseldikçe e, kendini nehire atıyor. Bunda en ufak bir hata yok. Yani orada böyle nehire gireyim, artistlik yapayım gibi bir tutumda zaten adam değildi. Ben Ogeday'ın gerçekten e, Atakan'a samimiyetine dayanarak bazı şeyler söylediğine eminim. Ama şu var ki zaten bunu Ogeday da kabul ettiği için hani bu benim yorumum dahi değil artık. Kendisinin ağzından dinlediğim bir gerçek. Mesela oyun içinde de kollarını evde bırakmış cümleleri kullanıldı. Bunu Atakan duymadım sanıyoruz. Tabii ki duydu. Ama Atakan dönüp de bir cevap vermedi. Bu zaten senin e, arkadaşlığına dayanarak yaptığın hamlen bu. O sana, sen ona. Şimdi siz düşünebiliyor musunuz ki e, mesela Sema oynarken Pınar kenardan kollarını evde bırakmış o diye bağırsın ve biz burada e, onlar yani arkadaşlıklarına dayanarak böyle bir sonuç kavgaya yol açmasın, biz buna tahrik demeyelim falan, böyle bir şey düşünülemezdi zaten. Ama Ogeday son yaptığı hamleyi yapmasaydı belki bu masanın konusu olmayacaktı. Ee, oyun içinde Ogeday'ın Atakan'a kollarını evde bırakmış demesi. Bence olmayacaktı. İzleyecektik, geçecektik. Üzerine bir kelime daha etmediler zaten. Dolayısıyla burada evet var olan bir arkadaşlık var. Bunu görebiliyoruz. Ogeday'ın niyetini de dolayısıyla anlayabiliyorum. Ama kaybeden bir Atakan takımına neredeyse son sayıyla tırnak içinde onların algısında oyunu kaybettirmiş bir Atakan sizden uzaklaşmaya çalışırken sen o adama nehirde kolların yok kolsuz, şşt, kolsuz boğulma diye bağırırsan Atakan'dan da sana hadi o zaman şöyle bakalım samimiyetine dayanarak mesela siz daha çok İhsan özellikle en çok halı sahalar, basket maçları vesaire yapıyorsunuz. Voleybol maçları. O da senin samimiyetine dayanarak o zaman tahmin edebildiğimiz o kötü sözü kullanıyor. Şimdi hayatınızda hiç bu kötü sözü duymamış mısınızdır mesela maç esnasında? Ya sen de bir sus.
O zaman o da samimiyet. Ogeday bunu kötü söz kötü söz diye bas bas bağırmaya başladığında ay Ogeday dedim ya. Bak tamam hatanın farkındasın. Nabzı o kadar yüksek bir adama gidip kolsuz boğulma demenin ne kadar yanlış olduğunu farkındasın. Zaten de o senin arkadaşın olmasa ya diyelim e, Nagihan Aleyna'ya dediğini düşün. Kolsuz şşt, boğulma falan. Yani ben düşünemiyorum bizim masaya bu konu nasıl gelir. E, X'te nasıl çalkalanır gündem. Yani dolayısıyla zaten biz senin frekansını aslında anlıyoruz ama ha, o zaman ben de şöyle bakacağım. Sen de Atakan'dan gelen o cevabı anlayacaksın. Kusura bakmayın da ben az çok görüyorum, biliyorum. Benim de arkadaşlarım var. Halı sahada yapıyorlar, basket oynuyorlar, yüzüyorlar vesaire. Yani o atışmalarda, o cümlede, o cümleye de öyle cevap verilir. Bak ben bunu savunduğum için değil ama yine Ogeday çok e, yani efendi ve düzgün bir yarışmacı olduğu için kötü söz kullanma abi. Abi ağzından çıkan söz zaten çok kötü senin ona bakarsan. Dolayısıyla orada Ogeday'dan e, tamamen ayrılıyor fikirlerim. Atakan'ı da açıkçası hiç suçlu bulmuyorum. Yani tamam evet keşke kötü söz kullanmasa ama bence zaten Ogeday da hatasını o kadar fark etti ki e, geri vites demeyeyim ama bir adım attı yani Atakan'a evet ben haksız <clears throat> yanlış yerde yanlış şey kullandım diye. Bu kadar benim yorumum.
Buyur, buyurun efendim.
Fragmanı izleyip Ogeday ile ilgili olumsuz konuştuğum için özür dilerim. Kesinlikle Hanzade'nin dediklerine katılmıyorum. Atakan suçludur demiyorum. Hataları vardır. Ogeday'ın da kabul ettiği kadar hataları vardır. Yunus Emre daha çok hatalıdır. Murat abi o konularda katılıyorum ama gerçek şu ki bana göre Ogeday'ın söylemi kolsuz, dünyanın gelmiş geçmiş en kötü hakareti değil. Survivor'da eğer kendini samimi hissediyorsun bir arkadaşınla bunu söyleyebilirsin. Daha neler gördük biz Survivor'da. Yayınlanabiliyor mu? RTÜK kuralı çerçevesinde Survivor'ın avukatları, T V sekizin avukatları bu, bunu yayınlatmış mı? Oradaki kurgucu bu cümleleri, bu kelimeleri oraya koymuş mu? Demek ki yayınlanabilecek kadar karşı tarafa hakaret içermeyen, karşı tarafı düşürmeye yönelik bir kullanılan durum. Bunu zaten milyonlarca kez gördük. Bakın binlerce, milyonlarca Survivor'da alalarını gördük. Şimdi bu çok kötü bir söz değil, çok kötü bir kelime de değil ki Ogeday ne diyor? Tamam diyor, nabız anında söylemiş olabilirim, orada biraz yükselmiş olabilirim, onun için kusura bakmayın diyor. Eyvallah ama ben zaten bunu Hilmi Cem'e yapmıyorum diyor. Özgür abiye yapmıyorum. Samimiyetimden dolayı Atakan'a yapıyorum diyor. Ben burada Atakan'ın çok zekice bir gündem değiştirme çabasına girdiğini düşünüyorum. Çünkü devamlı kaybeden ve en son sayıyı verdiği için de takımına karşı biraz mahcup duruma düşen Atakan'ın böyle bir şeye sinirlenmesi doğaldır ama biraz da bunu uzatırken orada biraz gündemi de değiştirdiğini düşünüyorum.
Atakan'ın kullandığı kötü sözün ne olduğunu ben bilmiyorum. Hanzade nereden biliyor onu da bilmiyorum ama neler kullanmış olabilir? Yani ner, ne kadar izledik ki biz yani. Sonuçta kötü söz kötü söz kullanan mı e, eleştirilir yoksa kötü sözü niye kullandın diyen mi?
Anlaşılıyor.
Hanzade devamlı kötü sözü niye kullandın diyen adamı eleştiriyor. Kötü kötü sözü kullanan adamı eleştirelim biz.
Samimi olduklarını düşündüğü için.
Kötü sözü niye kullandın abi diyen adamı değil. Yani sen kötü söz kullanmışsan eğer böyle bir programda da kötü söz kullanmak yasakken sonuçta bu bir T V programı, milyonlar izliyor, çocuklar izliyor. Yani senin kötü sözü kullanmaman gerekiyor. Senin de orada sabrına hakim olman gerekiyor. O lafı kullanmaman ve o lafları her neyse bilmiyorum kullanmaman gerekiyor. Biplenmemen gerekiyor. Bunu da adam vurguladı diye bu konuda Ogeday eleştirilmemeli bence. Ee, yani kötü sözü samimiyetinden dolayı kullanıyor diyorsan da o da yanlış. Çünkü kötü söz samimiyetinden kullanırsın eyvallah ama dışarıda kullanırsın. Programda kullanamazsın. Survivor'da milyonların izlediği bir yerde bunu kullanamazsın. E dışarıda kullanabilirsin. O samimiyetin. Zaten samimiyetin getirdiği kadar birbirleriyle bugüne kadar dalga geçtiler. Ha, bu konuda Ogeday niye üstte? E çünkü daha çok kazanıyor. Biraz Atakan geride kaldı. Ben Atakan'ın da zaten oradaki yükselişinin konseyde ne kadar böyle geriye çekildiğini fark ettim. Hatta devam etmesini de istiyor bu tartışmaların, bu atışmaların. Ogeday'la devam etmesini de istiyor. Çünkü konseyde biraz daha sakinleşmiş, biraz daha olayı yumuşak karşılayan bir Atakan gördüm. Dolayısıyla bu konuda Atakan'ı böyle çok eleştireceğim bir şey yok. Ama ben Ogeday'ı de çok fazla eleştiremiyorum. Ee, bence yani olması gereken görüntüler ya. Yani ha, olması gereken görüntüler.
Ortada mı?
Yani geçtiğimiz günlerde Yunus Emre, Ee, daha iki üç gün önce Yunus Emre, neydi bizim çocuğun adı?
Yaman.
Yaman'ı yendiği zaman fırından taze taze çıkmış hmm. sıcak ekmeği çok severim. Üstüne de kaymağı sürdüm mü filan diye çocukla dalga geçiyordu ya. Kolsuzla eşdeğer diyelim hadi, değil mi buna? Daha fazla cümle barındırıyor da Hanzade dedi ki ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel söylüyor. Bakın böyle Yunus Emre'yi seviyoruz. E niye böyle Ogeday'ı sevmiyoruz o zaman?
İnsan herhalde beni hiç dinlemedi.
Yani birbirleri arasında insanlar bunu yapmalı. Yapacak da. Yani Yunus Emre'nin bence Yaman'a söylediği kötü bir şey değil. Ama Yunus Emre bunu yapıyorsa Yunus Emre de Ogeday'ın Atakan'a yaptığını hoş görecek o zaman. Yani insanlar kendisine yapılınca acayip tepki veriyor ama kendisi yapınca da hiçbir şey olmamış gibi görüyorlar. Yani bence olması gereken zaten o ona kolsuz diyecek. O ona ekmek fırından çıkmış diyecek. Bunlar da yayınlanacak. Biz de keyif alacağız bu atışmalardan. Ama sen orada kötü söze başvurursan, o onu bana diyemez, bu burada bunu diyemez dersen o zaman bu iş atletizm pistine döner. O zaman kimse birbiriyle dalga geçmeyecek. Hiç kimse konuşmayacak. Yendim bitti tıp oley sevindik kazandık. E bu da değil. Tabii ki de olacak. Yani bence kolsuz gerçekten olabilecek kadar bir atışma. Ekmek, taze ekmek, sıcak ekmek, yerim ben seni. Olabilecek kadar bir atışma. Yunus Emre de yapacak, Yaman da yapacak, Ogeday da yapacak. Atakan da Ogeday'ı yenince yapacak. Usta çırak yapıyorlar da daha da fazlasını yapacaklar hatta bir yere kadar. Ben bu olayda hiçbir şey görmüyorum. Bana göre son derece sıradan bir olay.
Buradaki sadece çıkışından dolayı ben Yunus Emre'ye anlamadım. Yani Atakan'la Ogeday'ın zaten bir samimiyeti var. Belli de oluyor. Eyvallah birbirlerine yükseldiler ama en yükseldikleri yerde bile kafa kafaya gelip konuşabiliyor adamlar değil mi? Konuşabiliyorlar ya. Yani böyle burun burunalar ama anlatıyor. Sen öyle yaptın, ben ama kusura bakma ama böyle yaptın vesaire. Bir sürü konu konuşulabiliyorken Yunus Emre ne oluyor orada? Yani Yunus Emre niye giriyor? Yunus Emre'yi niye tutamıyorlar? Ben Atakan Yunus Emre Hakan Hatipoğlu'yla tartışırken Atakan sana ne oluyor demiştim. Yine eleştirmiştim. Burada da Yunus Emre'yi eleştiriyorum. Gerçekten iki kişi anlaşabiliyorken, kavga edebiliyorken ya da yani her şey normalken araya hiç kimsenin girmesine gerek yokken birileri Yunus Emre'yi tutmaya çalışıyor. O görüntüyü vermesine gerek yok Yunus Emre'nin. Hiç gerek yok hem de.
İhsan az önce söyledikleriyle bence kendiyle çelişti. Çünkü Yunus Emre'nin ben e, Yaman'a söylediklerini ay ne kadar güzel söylüyor zaten dememiştim ama aslında onlar kendi aralarında arkadaşça atışıyorlar demiştim ki dün akşam ya da ondan bir önceki akşamki konseyde Yunus Emre biz Yaman'la atışıyoruz e, gibi böyle güler yüzü bir yorumlar yaptı. Yaman da ona aynı şekilde güler yüzü cevap verdi. Zaten Yaman'dan da o tepki e, Atakan veya Ogeday gibi gelmediği için aslında senin ve benim dediğime gelmiş oldu. Sen de az önce çünkü söylerken biz bunları görmek istiyoruz zaten diye anlattın. Aslında benim dediğimden bir farkın yoktu. Ama Ogeday'a söylediklerimi savunurken Hanzade Yunus Emre bunu yaptığında çok eleştirmiş dedi. Bu birinci cevabım. İkinci cevabım ben
Ben anlamadım. Yavaş bir anlat, bir daha anlat. Sakin sakin anlat.
Yunus Emre, Yunus Emre Yaman'a bunları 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 söylediğinde çok mu hoştu?
Heh.
Hanzade burada neredeyse güzellemeler yapmıştı. Aslında bu daha ağırdı kolsuzdan gibi yorumladın ilk başta.
Daha ağır demedim.
Sonra işte Hanzade onu daha kötü buldu dedi.
Kafa aynıydı, eşit dedim. Hayır, işte görmek istediğimiz Yunus Emre demiştin ya o zaman.
Sonra da sen de dedin ki az önce işte tamam sen de, de ama bugünü izlememiştik biz daha.
Şimdi onu diyen adam bugün de Ogeday'ı eleştiremez diyorum zaten. O zaman onu öyle yumuşak karşılıyorsan bugün de Ogeday'ın dediğini yumuşak karşılaman lazım.
Ben Yunus Emre yorumu yaptığımda. Dolayısıyla ben aslında seninle aynı yorumu yapmıştım. İşte bunlar görmek istediğimiz atışmalar dedin. Cümleni öyle bitirdin. Bugünü de daha izlememiştik ben o yorumu yaptığımda. Dolayısıyla Yunus Emre'nin Ogeday'a bu çıkışını da izlememiştim. O gün özelinde evet görmek istediğimiz atışmalar diyorum. Ogeday konusunda da kolsuz evet dünyanın e, en kötü lafı değil ama az çok tahmin edebildiğim Atakan'dan gelen cevap Ogeday'ın biz samimiyetimize dayanarak yapıyoruz açıklamasınaydı benim eleştirim. Sen samimiyetine dayanarak kolsuz diyorsan ondan da gelecek o cevabı prodüksiyona duyurmak ister şekilde kötü söz söylendi dememelisin. Ha zaten yayınlanabilip şöyle yani zaten ben kötü sözü de savunmuyorum ama sana şu, son cevabım da şu olacak.
Ya niye prodüksiyon gönderme olduğunu düşünüyorsun onun?
Eğer konu yayınlanabilip yayınlamama olsaydı Loğusa'da yayınlandı ama bu masada en çok eleştiri alan, en tahrik edici bulunan kelimelerden biri Loğusa gibi gelmişsin dediler. Bak o da yayınlandı. Ne kadar tahrik ediciydi. Normalde bu kelimeyi, kolsuzu iki zıt kutup Nagihan Sema'ya, Pınar Sema'ya, Aleyna Pınar'a söylese çok eleştiri alırdı dedim. O yüzden kolsuz aslında Ogeday'dan bir arkadaşına çıktı diye hafifleştirilmemeli. Ha, o da ama bunu göze alıyorsa O karşıdan gelen cevabı da o zaman samimiyetine dayanarak kötü söze başvurma demeseydi. Çünkü bence normal hayatta bunu demez dedim. Özetle bu. Yani onun yayına...
İşte bak düşün, Loğusa bile yayınlanabiliyor ama Atakan'ın söyledikleri yayınlanamıyor.
Çünkü biliyoruz niye oldu.
Düşün, düşün. Demek ki bak, hayır bak çarpıtma mı?
Ya İhsan bir dakika lafı çarpıtma. Bir dakika.
Niye çarpıtayım benim dediğimde?
Şöyle.
Şimdi bak Loğusa yayınlanabiliyorsa Atakan'ın dedikleri yayınlanamıyor.
Demek istediğim şey, yayınlanamayan kelimenin...
Çarpıtılan ne, ne var burada?
Tamam. Yayınlamamasının sebebi şu.
Ne var burada çarpıtılan?
Bazen konu bile olmayan, ben işte kendi kendine söylüyorum. Kötü söz az çok biliyoruz. Diyelim ben bir atış yapmaya çalışıyorum. Atamadım. Gittim ben işte kendi kendime bir şey söyledim. Sonsuz oluyor. yedi yirmi dört oradalar. Diyorsun ya o Survivor programında söylenmemesi gereken bir kelime diye. Söylüyor, ben de söylüyordum. Atamadım deyip bir şeyler diyordum. Onlar da bana uyarı bile gelmiyor. Çünkü kimseye ithafen değil zaten. Ama sen Survivor'dasın burada ağzından bu çıkmayacak hmm gibi bir durum yok. yedi yirmi dörtleri çekiliyor zaten. O yüzden neyin yayınlanamayıp neyin yayınlanabildiğini az çok herkes biliyordur. Hani neyin daha ağır neyin daha hafif olduğunu tartışmıyorum. Ben kötü sözü de övmüyorum. Ama o kolsuz yayınlanıyor diye hani ya da Loğusa yayınlanıyor diye çok hafif ve tatlı böyle tadında aynı keyifli keyifli izleyelim gibi bir durum olmayabilirdi eğer bu başka kutuplardan birbirlerine kullanılsaydı diyorum. Atakan'ın ağzından çıkan kelimeyi de e, tahminimi bence şey yaparsın çıkışta söylerim.
Ben tahmin, e, e, tahminle yürümüyoruz biz. Yani sonuçta bir bak şimdi.
Hayır yani az çok ne olduğunu anlayabiliyorum.
Şimdi bak Ogeday Atakan çıkan ağzından çıkan kelimeden rahatsız olmuşsa, bunu da dile getirmişse sen bunu şey diyemezsin. Prodüksiyonu duyurmaya çalışıyor diyemezsin.
E, Atakan da rahatsız olmuş olabilir o zaman.
Ya şimdi bak Atakan ağzından çıkan kelime yayınlanmıyor.
Kolsuzdan.
Ne olduğunu da bilmiyoruz ama Ogeday diyor ki bunu da bana söylemeseydin diyor. O da samimiyetine dayanarak söylüyor. Yani burada da sen diyorsun ki Ogeday bunu prodüksiyona duyurmaya çalışıyor. Neden sen neden sen burada Atakan sinirlerine hakim olması lazım, o kelimeleri etmemesi lazım demek yerine Ogeday adamın işte şeyini vurguluyor falan diyorsun.
Biraz daha şikayet, e, samimiyet. Onu zaten söylüyorum.
Ona bir şaşırıyorum. Bir.
Ya Atakan'ı tabii ki övmüyorum zaten.
İkincisi, bak ben dinledim şimdi seni. Yunus Emre'nin o günkü konuşmasıyla ilgili ben ne dediğimi çok net hatırlıyorum. Sen çok güzel falan dediğinde ben de demiştim ki evet bence de çok güzel.
Çok güzel demedim bu arada.
Hayır olması gereken ama dedim aynısı Yunus Emre'ye yapılınca bakalım Yunus Emre sakin kalabilecek mi? Önemli olan o dedim.
Evet.
Kendi yapabiliyor ama bakalım bir başkası ona yaptığında sakin al kalamıyor.
Aynen. E tamam ama bu bugünün başka konusu.
Hatta kendisine bile yapılmadı. Abisine yapıldı. Sakin kalamıyor Yunus Emre.
Ama bu benim konum değil. Ben buna ilgili yorum...
E,
Yani bu bugün bana bu sorulmadı. Hani bu konuyla alakalı ne diyorsun diye. Zaten ben de seninle aynı fikirde olurdum. Bunu söyleseydin, sorsaydın.
ama ben de zaten diyorum ki bak Survivor sevinmelerinde bu kadar da birbirlerine takılamayacaksa bu yarışmacılar diyorum ki o zaman ne keyfi kaldı?
Hani o konuda birbirimize zıt değiliz yani. Zıt kutupta değiliz.
Bence bu çok normlarda bir takılma. Yani olması gereken kadar. Yunus Emre'nin Yaman'a yaptığı, yeri geliyor Hakan'ın bir başkasına yaptığı, Poyraz'ın bazen Yunus Emre'ye yaptığı, bugün de Ogeday'ın Atakan'a yaptığı. Bence olabilecek kadar zaten. Ha, bunun da üstüne çıkmamaları lazım. Eyvallah da bu yani acayip kötü, yanlış filan diyebilecek bir durumum yok yani. Bence olması gereken.
Zamanlaması çok yanlıştı bence.